Siz bana nankörlük yaptınız. Süleyman Kaya'ya nankörlük yapılmaz, affetmez. Kimsenin de gözünün yaşına bakmaz.
Ne oldu lan öyle boş ver falan diyorsun? Hayırdır?
Sorma baba ya. Selma annem okulu özlemiş herhalde. Bir ödev anlatıyor dört saat.
Aman bunu kimse bilmesin kızlar. Aman ağzınızı sıkı tutun. Osman kızım, duyduklarımız doğru mu?
Doğru Halime yenge doğru. Mete görmüş her şeyi. Yani Erkan bizim Filiz'i omuzuna attığı gibi kaçırmış.
Saksıyı çalıştırın. Erkan Filiz'i nereye götürmüş olabilir?
Vallahi ben bilmem. Aramızda kız kaçıran bir tane adam var. Ona soralım. Ramazan, Asuman'ı kaçırdığında niyetin neydi hatırla bakalım.
Ne olabilir amcaoğlu? Nikah tabii. Allah Allah siz de. Bunlar çoktan kıymışlardı nikahı, yetişemeyeceğiz biz.
Şahitlerimizin de huzurunda nikah akdine başlayalım.
Yaşar dur!
Duyduk duymadık demeyin. Erkan...
Bununla bunu yıkamazsın. Eyvallah.